Arkadaşlar bugün Savaş Cebeci'nin olayına değineceğim. Benim gibi siz de izlemişsinizdir ya da sizin gibi ben de görüntüyü izledim. Görüntü yani şimdi e, biliyorsunuz, bu arada mesaj geldi. Biliyorsunuz ben on beş senedir özel güvenlikte çalışıyorum. Gece kulüplerinde de özel güvenlik olarak çalıştım. Hiç kimseyi hafife almayın. Bak benim boyum bir doksan, yüz kiloyum, iyi dövüşüyorum ama e, gece kulüpleri olsun ya da başka bir yer olsun, isterse on altı on yedi yaşındaki çocuk olsun beni dövebilir. Yani hiç kimseyi hafife almayın. Ben güçlüyüm, ben şöyleyim, böyleyim falan filan diye hiç kimseyi hafife almayın. Valla ummadığınız taş baş yarar. Ben on beş sene güvenlik boyunca üç kere iyi bir kavgaya girdim mesela. Ufacık bir çocuk mesela bana bir vurdu. Çocuk kokain kullanmış. Ee, kokain kullanan biliyorsunuz, efektlerini bilmeyenler falan da vardır. Kokain kullanan bir adamla kolay kolay kavga edemezsiniz. Ee, yani bana bir yapıştırdı. Vallahi bütün yıldızları görmüştüm. Böyle bir e, gece kulübü, diskotekte çalışırken çocuğu dışarı çıkartmak istedim. Bana hızlı öyle bir indirdi ki yumruğun nereden geldiğini anlamadım. Ama Savaş Cebeci aslında ringde kavga etseydi bu ikili çok farklı olabilirdi. Şimdi öbürü Kaan dövüş uzmanı olduğu için, M M A dövüşçüsü olduğu için ne yapıyor? Direkt ayakları atlıyor. Savaş Cebeli uzun olduğu için ne oluyor? Dengesini kaybetti, düştü. Ringde dövüşseler farklı farklı olurdu. Belki Savaş Cebeci kazanırdı kavgayı ama e, Kaan birden üstüne atladığı için Savaş Cebeci hemen yere düştü, dengesini kaybedip. Aslında kilo falan bunlar da çok önemli. Tamam, dövüş taktikleri, teknikleri önemli ama kilo ve boy onlar da önemli. Ama ne zaman nasıl kullanacağınız önemli. Eğer Kaan Savaş Cebeci'nin ayağından tuttuğu zaman Savaş Cebeci boynundan şu pozisyonda tutsaydı nefesini kesebilirdi. Yani ikisi birlikte yere düşerdi, tamam, ama bırakmayacaktı mesela. Yani kavgayı izledim, <sighs> kötüydü. İkisi de profesyonel sporcu. Kavga etmeseler daha iyi olurdu tabii. Ya da profesyonelce, arkadaşça, hani profesyonelce bir dövüş olsaydı daha güzel olurdu. Ringlerde falan bekliyordum ben, böyle sokak kavgası falan olmamış. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Güvenlik, yani özel güvenlik olarak işte ben de çok kavgaya girdim ama karşımdakini hiçbir zaman hafife almıyorum. İsterse on beş yaşındaki çocuk olsun. Dikkatli, kavgada her zaman dikkatli olacaksınız. Birisi ani bir yumruk yediğiniz zaman önemli değil, kim olursa olsun ilk yumrukta zaten kötü bir yumruk yediğiniz zaman knockout.
Söyleyeceklerim bu kadar. Öne, e, sorularınız olursa yazarsa cevaplamaya çalışırım. Görüşleriniz nedir? Siz de yazın, cevaplamaya çalışırım. Son kez diyorum, e, iki tane iki profesyonel sporcunun sokakta kavga etmesi çok kötü bir şeydi. Üzüldüm. Like'larınızı bekliyorum. Abone olmanızı da bekliyorum. Herkese Hollanda'dan sevgiler ve saygılar.